Evet dostlar, herkese selam. Bildiğiniz gibi dün akşam İbo Aslan'ın maçını seyrettik. Talihsiz bir yenilgi aldık. Şimdi bu yenilgiyi enine boyuna bir değerlendireceğiz. Ancak maç görüntülerini kullanmayacağım çünkü U F C'nin YouTube ve Instagram kanalları bu konuda çok hassas. Hemen telif geliyor, hemen e, kaldırıyorlar videoyu. O yüzden belirli görsellerle e, süslemeye çalışacağım. Arada kendim gözükeceğim. Şimdiden e, bir başlayalım bakalım. Aynı zamanda buradan e, maçı da seyredeceğim. Ben seyredeceğim ama dediğim gibi size görüntüyü gösteremeyeceğim teliften dolayı. Şimdi bakacağız İbo Aslan e, Billy Elekana karşısında aldığı yenilgiyi adım adım analiz edeceğiz. Neden kaybetti, nerede hata yaptı, geliştirmesi gereken neydi? Hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, maç Abu Dhabi U F C Fight Night etkinliğinde gerçekleşti. üç roundun sonunda Billy Elekana oy birliğiyle galip geldi. İlk round otuza yirmi yedi, ikinci round otuza yirmi yedi, üçüncü round yirmi dokuza yirmi sekiz bir e, puan farkı üstünlüğüyle Billy Elekana maçı puan farkıyla kazandı. Şimdilik bu şekilde. Maç boyunca e, tempolu bir aksiyon görmedik ama hakemlerin kararı da netti. Maçı kontrol eden kesinlikle Elekana'ydı, İbo Aslan değildi. Milliyetçi damarlarımızı boşuna kabartmaya gerek yok. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz bu videoda. Round bazında analiz edecek olursak ilk roundda iki dövüşçü de mesafe kontrolüyle başladı. Vuruşlar az, temas çok sınırlıydı. İkinci roundda değişen bir şey olmadı ancak Elekana biraz daha aktifliği, ringi kontrol etti. Üçüncü roundda ise belirleyici e, anlar yaşandı. Elekana bir kontra tekmeyle Aslan'ın kafasını geri savurdu. Son dakikalarda büyük vuruşlarla skoru garantiye attı. E, İbo Aslan'ın boşa düşmesiyle bir sağ sol direkt atarak da İbo Aslan'ı kroke etti diyelim. Kroke olmasa da e, en azından üstünlüğü orada rahat bir şekilde eline aldı. İbo Aslan'ın zaaflarına gelecek olursak, İbo Aslan bu maçı neden kaybetti? Bir kere pasif kaldı, hiç baskı kurmadı. Sürekli gezdi, sürekli yokladı. Ancak yoklamanın sonrasında herhangi bir saldırıda bulunmadı. Ee, sadece yoklamayla kaldı. Birkaç iskif çalışması yaptı. Vuruşları etkisizdi, yetersizdi. Striking yani ayakta vuruş etkinliği çok yetersiz dediğim gibi, demin söylediğim gibi. E, düz yumruk ya da kombine vuruşlar çok az denecek kadardı. Yok desem de olurdu. Ring kontrolü rakipteydi. Elekana merkezde kaldı. Aslan sürekli geri çekildi. Risk kimse almadı. U F C gibi bir arenada puan toplamak için sadece beklemek maalesef yetmiyor.
Teknik değerlendirmeye bakacak olursak Aslan, e, İbo Aslan gücüyle bilinen bir isim ama güç yeterli değil. Teknik, strateji ve tempo da gerekmekte bu olayda. Kombinasyon sıfırdı, fent yoktu. Tek vuruşta etkili olmak da kolay değil. Tek vuruşta etkili olmak için de çok güçlü olmak lazım. Vurduğunu devirecek kadar net anları kovalamak, yakalamak lazım. Öyle bir anda yakalayamıyorsan artık taktik, strateji değiştirmek en iyisidir. Yani tek vuruşta adamı yıkamıyorsan, tek vuruşun boşa gidiyor ya da blokta patlıyorsa bu sadece seni yorar. Ve karşılığında bir de kontra atak geldiğinde onu da yiyorsan kesinlikle o taktik işe yaramıyor, onu değiştirmek gerekir. Ayakta dövüş, kafes kontrolü, ring baskısı ve hakem algısı da bu seviyede çok önemli. Bu algıları da kesinlikle e, rakip daha etkin duruşuyla eline aldı. En azından üçüncü roundda zaten net bir şekilde eline aldı. İbo Aslan bu süreçten sonra ne yapmalı? Bir kere kesinlikle aktifliğini arttırmalı. Dövüş boyunca daha çok vuruş denemeli. Kombinasyon çalışmalı. iki dört üçlü serilerde rakibin savunmasını açmalı. Sonra bitirici vuruşu yapmalı. Kafes baskısı kurabilmeli, rakibi geri ittirebilmeli. Mental olarak da bu yenilgiden ders çıkararak daha hırslı bir şekilde geri dönmeli. Tabii eğer hala devam etmeyi düşünüyorsa. Bu tarz yenilgiler bir dövüşçüyü ya geliştirir ya da yıkar. İbo Aslan için bu bir uyarı oldu. Ee, bunun haricinde İbo Aslan bir önceki Cutelaba maçında da e, güreş konusunda da çok yetersiz kalmıştı. Şimdi Dağıstan'a gitti. Orada güreş eğitimi aldı. Ancak bu maçta güreşe dair hiçbir şey göremedik. Zaten güreşçilerle çalışıp e, biraz grappling geliştirdiğini e, düşünüyordum. Bu maçın uzun süre yerde geçeceğini düşünüyordum. Çünkü Dağıstan'a bir insan striking eğitimi için gitmez genelde. Yani Dağıstan'ın temeli dövüştür. Tabii şey güreştir. Tabii ki striking de yapılır ama Dağıstan ana merkez güreştedir her zaman. Ee, ancak hiç bir dalış girişiminde bile bulunmadı İbo Aslan yani. Karşı rakip de yapmadı. Ancak İbo Aslan'dan ben bekledim biraz güreş, yer güreşi, yer oyunlarını bekledim. Olmadı. Bunun haricinde strike konusunda da çok eksikti. Ee, dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. İbo Aslan beklentileri hiç karşılayamadı bu maçta. Olabilir, benim amacım yermek değil, gömmek değil. Kesinlikle sadece maçı eleştirmeye çalışıyorum. Her dövüşçünün prime dönemi var, düşüş dönemi var. İbo Aslan karmaşık bir dönemden geçiyor. Özellikle İbo Aslan'ın çevresinde, çevresini biraz düzeltmesi gerekiyor. Ee, kendisine dobra şekilde yorum yapacak antrenörler lazım. Burada güncel antrenörlerini de eleştirmiyorum. Sadece fikrimi söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın.
İbo Aslan eğer devam etmeyi düşünüyorsa şu son iki maçından ders çıkararak strike ve grappling yeteneklerinin üstüne çok fazla oynaması lazım. Ve güzel bir maçta bunu telafi edebilir. İnsanlar da sert eleştiriyor. Arkadaşlar, sert eleştiri yapmaya da gerek yok. Sonuç olarak oraya çıkıyor, kafesin içine girmek, ringe çıkmak, bunlar herkesin yapacağı şeyler değildir. Bunlar zor şeylerdir. Bunlar sıkıntılı işlerdir. Cesaret ister, mental güç ister. E, farklı şeylerdir. Ben de ringin tozunu yutan bir insan olarak söylüyorum. Ki bizim çıktığımız organizasyonlar nerede, U F C nerede? Yani bunları hep göz önünde bulundurmak lazım eleştiri yaparken. Eleştiri tabii ki yapalım ama lütfen e, bizi temsil eden sporcuya hakaret içerikli yazılar yazmayalım. Hakaret içerikli yorumlar yapmayalım. Yapıcı olalım, destekleyici olalım. Ha, tabii ki sert eleştirme, buna karşı değilim. Ben de sert eleştiriyorum. Kızdığım noktalar çok oluyor ama hakaret olayına girmezsek daha iyi olur. Siz ne düşünüyorsanız e, bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hep beraber bu konuyu yorumlarda tartışabiliriz, değerlendirebiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dövüş sporuyla ilgili içerikler istiyorsanız da yorumlarda bunu belirtmeniz yeterlidir. Sağlıkla kalın, sporla kalın.